Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz izleyicilerim. Bugün lastik yerine kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model hazırladım sizlere. Bu modeli bere, kaşkol, boyunluk, etol şal gibi örgülerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz gibi bu model ile hırka, ceket gibi örgülerde rahatlıkla yapabilirsiniz. Modelim saç örgüsünü andıran ve boyutlu duran oldukça gösterişli ve şık bir örnek oldu. Ana modelimin ilmekleri 3 taneden oluşuyor. Ben aralara ikişer tane ters ilmek bıraktım. İsterseniz bu aradaki ters ilmekleri daha az veya daha çok yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Benim gibi aynı bu şekilde yapmak istiyorsanız 5 ilmek ve katlarını hesaplamalısınız. Artı 2 ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Modelimin arka kısmı oldukça düz görünürken ön kısmı 3 boyutlu ve iri saç örgüleri olan bir model oldu. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ben ilmeklerimi şişime taktım. Orta kalınlıkta bir ip ve 3 numarada şiş kullanıyorum. Hemen ilk başlangıçta arada 2 tane ters ilmeğim var. Bunları örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi ördükten sonra bir tane ilmek doluyorum ve 3 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte topluyorum. Sonra bir kez ilmek doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örerek 3 ilmeğimi yeniden 3 tane olarak örmüş oluyorum ve bırakıyorum. Tekrar arada 2 tane ters ilmeğim var. Ters ilmeğin hemen sonrasında bir tane ilmek doluyorum ve 3 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte topluyorum. Biraz uzatarak topluyorum. Bir defa ipimi şişime doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum ve bırakıyorum. Arada 2 tane ilmek ters olarak bıraktım. Siz bunu dilediğiniz şekilde azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Bir ilmek doluyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi topluyorum. Bir kez ipimi şişime dolayıp bir kez daha örüyorum.
Ön sırada örgümün yapılışı sürekli aynı şekilde böyle devam edecek. 2 ters ilmek örüp bir tane ilmeğimi doladım. 3 ilmeğimi düz örer gibi birlikte topluyorum. Bir kez ipimi doluyorum ve 3 ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Ön yüzde ilmeklerimizi toplarken düz örer gibi topluyoruz. Arka yüzde model aynı şekilde devam etmesine rağmen aralardaki ilmeklerimi arka yüzde düz olarak olduğu gibi örüyorum. Şu anda 3 tane ilmeğim, burada bir tane artırdığım ilmekle birlikte toplamda elimde 4 tane ilmeğim var. Düz ilmeğimi aradaki modelimi ördükten sonra hemen bir ilmek ipimi şişime doluyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve bu 3 ilmeği yanındaki ilmekle, artırdığım ilmekle toplamda 4 ilmek olmak üzere birlikte örüyorum. Ve bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 4 ilmeği bir kez daha ters olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bunlar arada 2 tane ön yüzde ters olarak bıraktığım ara ilmeklerim. Bunları ördükten hemen sonra bir tane ilmek doluyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve 4 tane ilmeğimi ters örer gibi birlikte topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 4 ilmeği bir kez daha birlikte örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. 2 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek doluyorum ve 4 ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Aradaki ilmekleri ördükten hemen sonra mutlaka bir ilmek şişimize doluyoruz. Ve sonra 4 tane ilmeği birlikte ters örer gibi topluyoruz. Sadece ilk başlangıçta 3 tane olarak topluyoruz. Sonrasında kenarda artırdığımız ilmeği de birlikte katarak toplama yaptığımız ilmeklerimizi 4'e çıkartıyoruz. Tekrar ön yüzdeyim, bir sıra daha göstereyim. 2 tane ters ilmeğimi ördükten hemen sonrasında bir ilmek ipimi şişime doluyorum ve bu 3 tane ilmekten yeni 3 tane ördüğüm ilmeğimi ve bir tane de başında artırdığım ilmek olmak üzere 4 ilmeğimi düz örer gibi birlikte topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 4 ilmeği bir kez daha örüyorum ve ilmeklerimi çıkartıyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir kez ipimi doluyorum.
Ve 4 tane ilmeğimi düz örer gibi birlikte örüyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu ilmekleri bir kez daha örüyorum. 3 tane yeni ilmek elde etmiş oluyorum. Başındaki doladığım ilmek ile birlikte modelim 4 tane ilmek olarak devam ediyor. 2 tersten sonra başını doladım. Ön yüzde ilmekleri düz örer gibi birlikte topluyoruz. Başını dolayıp bir kez daha düz örer gibi topluyoruz. Arka yüzde ise bu ilmekleri ters örer gibi topluyoruz. 2 tersten sonra mutlaka bir ilmek doladım ve 4 tane ilmeğimi 1, 2 ve 3 tane olarak tekrar ördüm ve bıraktım. 2 ters ilmeğimi örerek sıramı kapattım. Arka yüzden bir kez daha göstereyim. 2 tane düz ilmeğimi ördükten hemen sonra bir ilmek ipimi yukarıdan arkaya doğru doluyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bu 3 tane olan ilmeğimi başındaki doladığım ilmekle toplamda 4 tane olarak ters örer gibi topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 4 ilmeği bir kez daha ters olarak örüyorum. Arada 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek ipimi dolayıp ipimi şişimin ön tarafına geçiriyorum ve 4 tane ilmeğimi ters örer gibi topluyorum. Bir kez ipimi dolayıp bu 4 ilmeği bir kez daha ters örer gibi birlikte örüyorum. Saç örgüsünü andıran görünümü ile çok şık bir model ortaya çıkıyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.